Hepinize merhaba YouTube izleyicileri. Bugün yanımda Arçelik'in nem alma cihazı var. Ürünün kutusunu açıp incelemeye geçelim. Haydi. Ürünümüzü açalım. Ürünün içerisinden bir adet pipomuz çıktı. Bunu herhangi bir 5 litrelik veya 10 litrelik su şişesine koyup suyu buraya boşaltırabiliriz. En solda zamanlayıcımız var. Zamanlayıcının amacı daha sonra çalışması için. Modlarımız var. En üstteki kıyafet kurutma modu, nem alma modu, sessiz çalışma modu. Buraya daha sonra daha detaylı geleceğim. Burada da nem yüzdesini gösteriyor. Nem yüzdesine göre odayı yüzde kaç nem yapacağız diye arttırma, eksiltme var. O kendi içerisinde nem sensörü bulunmaktadır. Fan hızı düşük kademeli veya yüksek kademeli fan hızı ayarlayabiliyoruz. Açma kapama tuşumuz. Gelin bu özelliklerin ne işe yaradığını hep beraber öğrenelim. Eğer herhangi bir suyu boşaltacak alanımız yoksa ürün kendi suyunu buraya akıtıyor. Ondan sonra bu kapta olduğu zaman da kendiniz boşaltabilirsiniz. Eğer alanınız varsa da pipoyu takıp direktmen pipoyla gönderebilirsiniz suyu. Bu özelliklerin ne işe yaradığını hep beraber kullanma kılavuzundan bakalım. Kurutmaya gelecek olursak bu fonksiyon açıldığında nem alma işlemi gerçekleştirilir. Cihaz istenen bağıl oda nemine ulaşana kadar çalışmaya devam eder. Ardından kompresör kapanır ve fan çalışmaya devam eder. İstenen bağıl oda nemi aşıldığında kompresör tekrar açılır. Yani amacı şu: herhangi bir odada nem varsa nemi aldıktan sonra kompresör kapanıyor ama fan üflemeye devam ediyor. İçeriye temiz hava veriyor. Arkada çünkü toz filtresi var. Yukarıda nem almaya geldiğimiz zaman bu fonksiyon ayarlandığında cihaz nem alma modunda çalışacak. Nem seviyesi ayarlanan nemin %2'sinin altına düştüğünde sıkıştırma mekanizması nem almayı durduracaktır. Hem kompresör hem de fan motoru önce 30 dakika duracak ve ardından ortam nem seviyesini tespit etmek için fan motoru 3 dakika çalışacaktır. Ayarlanan değerden düşükse hem kompresör hem de fan motoru 30 dakika daha çalışmayı durduracaktır. 30 dakika sonra ortam nem seviyesini kontrol etmek için fan yeniden başlatılacak ve 3 dakika çalışacaktır. Ayarlanan seviyeye eşit veya ondan %3 daha yüksekse hem kompresör hem de fan tekrar çalışmaya başlayacaktır. Yukarıda sirkülasyon işlemine göre iç ortam nemi ayarlanan nem seviyesinde tutulabilir. Biraz daha detaylı bir mod. Aşağıdaki biraz daha basit bir mod oluyor. Sessiz de nem giderici en düşük hızda çalışır, fan hızı ayarlanamaz demektedir. Cihazı odama yerleştirdim. En sağdaki başlat tuşuna bastığım zaman cihaz çalışmaya başlıyor. Modlar arasına gidebiliyoruz. En üstteki kıyafet moduna tıkladığınız zaman cihaz buradan size hiçbir ayar yaptırmaz. Aynı şekilde fan hızını da ayarlatmaz. Burada en hızlı şekilde kurutma yapar. Kendi belirli bir seviyeye geldikten sonra durur. Daha sonrasında yine nem çıkmaya başladığı zaman tekrardan çalışmaya başlar. Bir altı aldığınız zaman nem modudur bu.
En aşağıya CO'ya alırsanız eğer bu sürekli çalışır. Cihaz hiç durmaz. 30, 35, 40 diye yukarı kadar gidebiliyor. Bu aralıklarda nemi düşürürseniz, mesela 45'e aldık. 45'e geldikten sonra 43'e kadar devam ediyor. 43'te duruyor. Daha sonra fan motoru da duruyor. Nem alma da duruyor. Yaklaşık yarım saat sonra tekrardan evin içerisinde 3 dakika kontrol ediyor. Nem yükseldiyse eğer tekrardan cihaz çalışmaya başlıyor. Burada fan hızını kontrol edebiliyoruz. Daha yüksek geliyor. Zamanlayıcıda dediğim gibi daha ileri bir zamanı almak amaçlıdır. Cihaz yukarıdan güçlü bir hava üflüyor. Arka tarafta da yine dediğim gibi filtresi mevcut. Takıldığınız bir yer, anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.